Herkese merhaba. Kadın Dönüşüm Akademisi Bir Güzellik Yap programına hoş geldiniz. Ben Güler Koç. Bugün hep birlikte bedenimize, ruhumuza ve zihnimize iyi gelecek keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Ayurveda uzmanı Emel Uğur Zehir bizlerle ve günlük yaşamımıza küçük dokunuşlarla bile nasıl daha dengeli, daha huzurlu yaşayabileceğimizi anlatacak. Siz de çayınızı, kahvenizi alın, bu iyi yaşam sohbetinde bize eşlik edin. Emel Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Emel Hanım, Ayurveda nedir ve Ayurveda'nın amacı nedir? Öncelikle bu sorularımızla başlayalım programımıza.
Ayurveda Sanskritçe bir kelime. Ee, aslında e, beş bin yıllık bir geçmişi olan e, bir kadim öğretinin adı.
Hı hı. Hı hı.
Ayurveda yaşama ilmi, yaşama sanatı anlamına gelen Sanskritçe bir kelime ve e, birçok öğretiyi içerisinde barındırıyor. Bir koruyucu tıp sistemi diyebiliriz.
Hı hı.
Hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün tanıdığı ilk tıp sistemi Ayurveda'dır diyebiliriz.
Öyle mi? Çok güzel. Peki Ayurveda'ya göre sağlık nedir ve sağlıklı kalma durumunu nasıl etkiler kişinin hayatında?
Şimdi Ayurveda e, öncelikle şunu amaçlıyor. E, sağlık dediğimiz zaman e, Vasant Lad hocamız vardır, Ayurveda'nın duayeni.
Hı hı.
E, onun Ayurveda diye bir kitabı vardır. Yani ilgilenenler olursa hani o kitabı mutlaka edinsinler. Detaylı bilgiler orada çokça mevcut. E, Vasant Lad e, hı hı, Ayurveda kitabı.
Bir daha tekrarlar mısınız? Vasant Lad. Tamam.
E, orada da şunu söyler. E, İngilizce'de hastalık disease anlamına gelir ya.
Evet.
Disease yani ease'in olmadığı, rahatlığın olmadığı durumdur.
Hı hı.
Rahatlık olmadığı zaman hastalık ortaya çıkar ama rahatlık varsa zaten sağlık oradadır. Yani biz rahatımızı bozmayacak konforda yaşamayı amaçlıyor olacağız Ayurveda'da. Ve e, bir insan kaç yaşında olursa olsun yetmiş beş yaşına kadar yirmi beş ve otuz yaş konforu ve enerjisi vaat ediyor Ayurveda.
Bu müthiş bir şey.
Bu muhteşem bir şey. Benim böyle Ayurveda'ya böyle ağzımın suları akarak bakmam ve o koşarak ben bunu daha fazla öğrenmeliyim ve insanlara anlatmalıyım dediğim nokta bu. Gerçekten çünkü sabahları hani yataktan kalkmak, bir şeye bir sebep bulmak, bir motivasyon bulmak, bunların hepsi çok zor. Zaman ilerledikçe, modern hayat çok hızlı akmaya başlayınca zaten bunlardan da uzaklaşıyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
E, dolayısıyla bunu sana vaat eden bir ilmin olması ve ayakları yere basan, e, oldukça e, bilimsel temellere oturan, birçok tıp makalesiyle e, defalarca kanıtlanan bir sistem olduğu için Ayurveda, e, sağlığı çok bütüncül bir noktada ele alıyor.
Hı hı.
Bu da bizim Ayurveda'ya olan inancımızı kat be kat arttırıyor diyebilirim.
Kesinlikle öyle. Ee, peki beslenme Ayurveda'da çok önemli anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Günlük beslenmede en basit şekilde Ayurveda'yı yaşamımıza nasıl dahil edebiliriz?
Hı hı.
Ee, Ayurveda aslında e, hayatımızın her anlamında, her anında bizi e, eşlikçi olarak bizimle birlikte devam edebilen bir öğreti aslında.
Hı hı.
E, baktığımız zaman e, sabah uyandığımızda ilk iş kalktığımızda yapabileceğimiz gündelik rutinler var. Bu rutinleri yaptığımız zaman biz artık daha üst versiyonumuza dönüşmeye başlıyoruz.
Evet.
Bu çok önemli. Yani her gün aynı kişi kalmamak çok önemli.
Hı hı.
E, ne diyoruz? İşte bir su birikintisi varsa ve bir su orada devir daim etmiyorsa bir süre sonra kokmaya başlıyor, değil mi? Kendini yenilemiyor.
Tabii.
Aynısı insan enerjisi için de söyleyebiliriz. Biz sürekli bir akan şelale gibi bir şeyleri katmalı, bu enerjiyi içeride devir daim edebilmeliyiz ki biz yaşadığımızı hissedebilmeliyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla Ayurveda da bize bunu sağlıyor olacak. Nasıl sağlıyor olacak? Şimdi e, şöyle de bir mit var. E, bundan da yine bahsediyor olabiliriz. Ne derler? İşte e, genleriniz kaderiniz.
Evet.
E, şöyle bir yatkınlığınız varsa sülalenizde sizde de mutlaka o rahatsızlık vardır. İşte benim büyük babam şeker hastasıydı, bende de var gibi bunlar türetilebilir. Aslında modern tıp da şu anda e, bunu e, epigenetik ilmiyle açıklıyor. Şunu söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki bir insanın otuz beş tane hücresi var ve bu otuz beş bin hücresinin hangisinin aktif olacağı, ne şekilde bir hayat sürdüğüyle çok ilintili diyor. Yani biz eğer gündelik rutinlerimizde doğru e, noktaları aktif edebilirsek vücudumuzda, o zaman biz daha genç ve daha dinamik olabiliyoruz.
Evet.
Hastalıkların sadece yüzde beşi e, genetik, yüzde doksan beşi epigenetik. Yani gündelik rutinlerle oluşturduğumuz halimiz aslında bizim yüzde doksan beş sağlığımızı belirleyen şeyler. O zaman bunlar bizim elimizdeyse biz niye sadece yüzde beşlik bir tarafa tutunup da işte e, ailemde bu var zaten, yesem de ne olur, içmesem ne olur gibi kendimize bir, evet, kesinlikle olmamamız gerekiyor.
Kaderimize razı olmamamız gerekiyor yani.
O yüzden Ayurveda bize e, diyor ki belli rutinlerimiz var. Gündelik rutinlerimiz var.
Evet.
Bunları yapalım diyor. Güne ilk uyandığımızda bir minik bunlardan bahsedelim.
Lütfen, evet.
E, sabah kalktığımızda ilk iş ne yapıyoruz? Genelde
Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz.
evet yıkıyoruz. Ee, bir şey içmek istersek de bu aklımıza gelen şey kahve oluyor genellikle, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bu konulara birazcık girelim. Şimdi ilk iş e, sabah kalktık, e, dilimizi sıyırmakla başlayacağız. İlk iş bu.
Hı hı.
Yani bu dil sıyırıcımız bizim için çok kıymetli. İster burada gördüğünüz gibi bakır olabilir, isterseniz çelik olabilir. Bir dil sıyırıcı ama kişiye özel bu da. Diş fırçası gibi yani.
Tabii.
Bunu alıyoruz. E, kalktık. İlk tuvalete gittik. Aynanın karşısında dilimizi dışarıya çıkarırken bu hareketi yapıyoruz.
Şu şekilde aşağı doğru, aşağı doğru otuz saniye boyunca çok da fazla baskı uygulamadan, çünkü dilin üzerinde küçük küçük pütürcükler var, onlara da zarar vermek istemiyoruz.
Yavaş hareketlerle. Evet.
Ee, yavaş yavaş bu hareketi otuz saniye boyunca yapıyoruz. Üzerinde ama tabakası dediğimiz, yani toksin birikiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü gece uykuda, e, toksinleri bir şekilde atıyor. Detoks sistemi çalışıyor uykuda, değil mi vücuttaki?
Hı hı.
Özellikle niye diyoruz akşam ondan sonra yatakta olmaya çalışın? Çok da doğru bir şey değil şu an. Çünkü kim onda yatağa gidebiliyor? Şimdi gerçekçi konuşalım ama gidebildiğiniz en erken yatağa gidin diyoruz.
Tabii.
Neden? Gece ikiye kadar bir detoks başlıyor. Zaten genelde bu nedir? Hani iki dört arası bir, e, tuvalete kalkılır gece. Neden?
Hı hı.
Çünkü vücut detoksu bitirmiştir aslında. Çok sıvı tükettiğiniz o saatte detoksu bitirmiştir. Sizi tuvalete yollar. Yani böyle de güzel işler aslında sistem. Peki nereye gidiyor bu toksinler, amalar? Nereye gidiyor? Yani bir sürü, e, çalıştı gece boyunca, attı bir güzel toksinleri falan.
Evet.
Nereye gitti? Dilin üstüne gitti.
Dilde mi birikiyor?
Evet, dilde birikiyor ve sabah kalktığımda eğer ben bu hareketi yapmazsam, minnacık bir hareket. Bunu yapmazsam yediğimle içtiğimle ben bunları geri yolluyorum. Hadi bakalım, gariban vücut çalıştı o kadar. E ne olacak? Hiçbir yardımım dokunmadı.
E, o zaman çöplük gibi vücut bunları sürekli topluyor, biriktiriyor.
Evet. Evet, o yüzden ilk iş dilimizi sıyırıyoruz. Ondan sonra, e, eğer şimdi olduğu gibi, e, kış mevsimindeysek vata mevsimi diyoruz biz buna. E, elementler çok önemli Ayurveda'da.
Hı hı.
Boşluk ve hava elementinin baskın olduğu durumlar vatadır. Bu kişiler için de geçerlidir. Prakrutisi, yani doğuştan olan fıtratı ya da zamanla bozulmuş virakrutisi, bunlar da vata bu şekilde oluşabilir kişide hava ve boşluk elementinin yükselmesiyle. Aynı zamanda mevsimlerde de bu böyledir.
Evet.
Şu an nasıl bir mevsimdeyiz? Daha es-, esen değil mi? Rüzgar var, kuru, daha böyle, e, hazım sorunları yaşadığımız bir, e, ya da işte burunda kuruluk, boğazda kuruluk, bu tarz alerjik rinit vesaire sorunlar yaşadığımız bir süreçteyiz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla şu an bir vata mevsimindeyiz. E, o yüzden de şöyle bir rutini de dahil etmemiz çok çok önemli. Netipot diyoruz buna. Onda da şöyle, buna netipot deniyor. E, markası hiç önemli değil. Önemli olan böyle bir porselen, ince uçlu bir şey olması.
Hı hı.
E, hatta kullanmadığınız bir porselen çaydanlık varsa ince uçlu, onu da kullanabilirsiniz. Yine kişiye özgü bu, bu arada. Bir bardak suyu alıyoruz. E, bunda da bir bardak suyun, e, şu kadarı kaynar su oluyor. Yani beşte biri kadar.
Sıcak su koyuyoruz, evet.
Evet, kaynar su, sıcak su koyuyoruz. Üzerine normal su koyuyoruz. Bu gözyaşı ısısında oluyor. Parmağımızı soktuğumuzda ne sıcak ne soğuk.
Hı.
Buna silme bir çay kaşığı kaya tuzu, ya da Himalaya tuzu, e, Çankırı kemah tuzu, hani gerçekten işlenmemiş gerçek bir tuzu koyup karıştırıyoruz.
Hı hı.
Sonra bu yarısını netipotun içerisine dökerek geliyoruz banyoda lavabonun önüne kafamızı şu şekilde eğiyoruz.
Yan olarak.
Yan olarak eğiyoruz.
Hı hı.
Yukarıda kalan burun deliğimizden içeriye sokuyoruz ama ağzımız mutlaka açık, yoksa basınç yapar, kulağa akabilir, ağrı yapabilir.
Hı.
Ağzımızı açıyoruz ve bu içindeki yarım bardak suyun bir delikten girip sinüslerden dolaşarak kendi debisinde aşağı diğer delikten süzülmesini bekliyoruz. Bu şekilde. Bu tuzlu su burayı temizliyor. Kalan yarım bardağı tekrar döküp tekrar bu taraftan eğilip tekrar üstte kalan burun deliğinden yine sinüsleri dolaşıp diğer burun deliğinden akmasını önemsiyoruz. Ağzımız yine açık. Bu şekilde bekliyoruz ve e, bunu tamamlıyoruz. Bunu yaptığımız zaman burun içi dengesi e, optimal düzene gelmiş oluyor. İçeride e, bizi alerjen gibi rahatsız edebilecek ya da bakteri, virüs gibi rahatsız edebilecek şeyler varsa temizliyor. E, orada bir mukoz oluşumunu engelliyor. Dolayısıyla bizi hastalıklara karşı koruyan bir kalkan görevi görüyor.
Hı hı. Evet, bunu da her gün mü yapmalıyız?
Bunu haftada üç defa yapsak çok çok yeterli olur.
Yeterli.
Ee, bazen bazı danışanlarım diyor ki hani bununla bu kadar uğraşacağım ama şeyde var ya diyor, eczanede hani böyle içine sıkıyorsunuz böyle var ya pompalı bir şey.
Evet, evet.
Onu işte o genelde kulak e, iltihaplarına yol açabiliyor. Çünkü çok fazla bir e, debiyle ak- aktığı için bunun verdiği konforu vermiyor. O yüzden bu şekilde yapıyor olabilmek, evet, e, kesinlikle.
Bu daha doğal bir yöntem anladığım kadarıyla.
Bunu bu şekilde hallettikten sonra bir de her zaman e, kullandığımız bir yağ var. Özellikle e, yolculuklarda vesaire de ben çok önemsiyorum.
Hı hı.
Nasya yağı diye geçiyor.
Nasya.
Nasya. E, o yağı da böyle avucumuza birazcık damlatıp serçe parmağımızla burun deliklerimizin içerisine e, aklımıza geldikçe çantamıza atabiliriz, yatak odasında başucumuza koyabiliriz. Yani aklımıza geldikçe bunu sürebiliriz. Bu da içinde okaliptüs var.
Hı hı.
Ee, başka yağlar da var. Yani sadece o yok. Ee, bunu sürdüğümüz zaman ne oluyor? Bir kalkan görevi görüyor. Kalkan görevi görünce e, dışarıdan gelen bakteriler, virüsler bize e, bu kadar dokunamıyor. Bir hastalık oluşturabilecek noktaya gelemiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda burnumuzu açıyor ve içerideki nem dengesini koruyor. Nem dengesi korununca da aldığımız e, nefes her zaman bize daha maksimum fayda sağlıyor. Ve hep burundan alıp burundan vermeyi önemsemek ve e, ömür boyu bunu bu şekilde yapıyor olmak lazım.
Tabii.
Ayurveda'nın diğer bir önemsediği, e, durum bu çünkü. Her zaman burun nefesi ve eğer yemek yemiyorsak ve de konuşmuyorsak dilimiz her zaman fire point noktasında.
Hı hı.
Fire point noktası dediğimiz üst iki dişin hemen arkasında damağa birleştiği noktaya dilimizin ucunu yumuşacık bir kelebek konuşu gibi yumuşacık koyup çok böyle evet de-, deneyin, e, izleyenler de denesinler, bilmeyenler.
Hı hı. Şimdi yapıyorum ben de. <chuckles>
Böyle koyuyoruz, ağzımız kapalı. Bunu yaptığınız zaman şimdi deneyin, ısıramıyorsunuz.
Hmm.
Bu alışkanlık haline geldiği zaman uykuda diş sıkmasının önüne geçiyor.
Muhteşem bir bilgi oldu.
Muhteşem bir şey. Evet.
Evet.
Yani özellikle kadınlarımız maseter botoks yaptırmak istiyorlar onun için. Hani belki bu daha ucuz bir yol, e, olabilir yani o onu, e, yumuşatmak için.
Kesinlikle öyle. Yani günümüz ortamında insanlar özellikle e, ben de dahil olmak üzere ben de kendimi zaman zaman e, özellikle trafikteyken böyle bir e, dişlerimi sıkarken yakalıyorum açıkçası.
Evet, evet, evet.
Bu benim için de harika bir bilgi oldu aynı zamanda.
Evet, evet. Yani orada tutmak, e, genellikle biz, e, nefes egzersizlerinde ve mutlaka meditasyonda bunu yaparız. Fire point'ta dilimizi koyarız, bunu önemseriz. E, çakraların da hizaya gelmesini, bizi dengelemesini de sağlar. E, birçok da, e, faydalı başka özellikleri de var o noktada olmasının. Dolayısıyla bunu alışkanlık haline getirdiğimizde hem gündelik hayatta ağız nefesi almayı da engelliyor. Şimdi dil oraya gidince ağız açılamıyor.
Ağız açılamıyor, evet. <chuckles>
Açılamayınca işte kötü, e, hava koşulları, dışarıda yürüyorsunuz mesela, farkında değilsiniz, ağız nefesine geçmişsiniz. Değil. Çünkü ağız nefesi stres arttığında otomatik olarak ağız nefesine geçer.
Doğru.
Ya da dikkat edin, spor yapıyorsunuz, çok eforlu bir harekete girdiniz, ağız nefesi almak ister. Hani yapabileceğinden daha fazlasını yaptığı için vücut.
Tabii tabii, evet.
Dolayısıyla zorlandığında bir kaçak yol buluyor kendine. Bunu yaptığınızda o kaçak yolun önüne geçmiş oluyorsunuz.
Harika. Ee, peki bir de e, Ayurveda'nın toplumda yanlış bilinen e, ya da eksik bilinen yönlerini konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, yani siz nelerle karşılaşıyorsunuz? Bu Ayurveda'da yok, bunu niye böyle biliyorlar gibi konularla mutlaka karşılaşıyorsunuzdur.
Hı hı. Evet.
Biraz da bundan bahsedelim.
E, güzel oldu bu. Gerçekten önemli bir soru oldu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ayurveda bir din değil. <laughs> Yani hani din mi?
Evet.
Hani inanış mı? Hani, e, gibi bazı blokajlar oluyor kişide. Ön yargılar olabiliyor.
Oluyor, evet.
Öncelikle bir din değil. Tamamıyla bir yaşama sanatı. O şekilde bakabiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda sadece beslenmeyle ilgili olduğu düşünülüyor. Çünkü Hindistan'dan çıkmış. beş bin yıl önce çıkmış. E şimdi E, genellikle Ayurveda diye yazdığınız zaman işte baharatlar ortaya çıkar.
Hı hı.
Çünkü baharatlar çok önemli.
Evet.
Yani baharatsız bir tüketim, e, zehirlemek oluyor vücudu. Yani baharat o kadar önemli bir şey. Yani, e, özellikle diyelim ki kırmızı et. Kırmızı et, e, her bünye tipi çok kolay, e, sindiremez.
Hı hı.
En zor sindirilen şeylerden birisi kırmızı et. Şimdi kırmızı eti bir de ben eğer baharatsız tükettiysem karaciğerimi çok çok, e, zorluyorum ve strese sokuyorum karaciğerimi. Ve uzun vadede bu tümörlere kadar giden bir yolculuk oluyor.
Öyle mi?
Yani dolayısıyla baharatların eşlikçiliği ve, e, koruyuculuğu gerçekten çok çok önemli. O yüzden, e, bu şekilde biliniyor olması, evet, yani beslenmeyle ilgili Ayurveda hep şunu söyler: neyi sindirebilirsen olsun. Neyi sindirebilirsen olsun.
Evet.
Şimdi neyi sindirebilirsen deyince insanlar genellikle şey zannediyorlar, sadece yeme içme. Hayır, hayatta da böyle. Neyi sindirebilirsen o. Şimdi Ayurveda'nın bütüncül bakışına birlikte bakalım. Yani sadece yediğimiz bir şey değil, aynı zamanda yaşadığımız bir olayı sindirmekle de ilgili. Şimdi kötü bir olay yaşadık, üstünü örttük, yüzleşmedik, oraya dönüp hiç bakmadık.
Hı hı.
O orada büyüdü, büyüdü, büyüdü ve bizi hep rahatsız etmeye başladı. Bir süre sonra ne oldu? Uyku konforumuz bozulmaya başladı. E, oksidatif stres yükümüz arttı, hücre tahribatı başladı. E, vücutta kontrol edilemez bir stres olmaya başladı. Her şeye bağıran bir insana dönüştük vesaire. Şimdi dönüp oraya bakmadığımız için, onları sindirmekle yüzleşmediğimiz için ne yaptı? Bizi bambaşka noktalara götürdü.
Tabii.
Şimdi Ayurveda penceresinden baktığımız zaman nasıl baharatlar bizim yeme içmemizi kolaylaştırıyorsa, e, aynı şekilde de hayatta bizim bazı olayları yiyip içmemiz e, kolaylaşıyor. Nasıl? Nefesle, meditasyonla. Bunlar eşlik ya da duygusal detoks protokolü dediğimiz kendimize yapabileceğimiz protokollerle aslında bunları da bir sindirmenin yolu olduğunu bilmek. Ya da sofraya oturmadan önce duygu durumumuzu kısacık bir tahlil edip böyle birine bağırdıysak ya da çok kötü bir telefon görüşmesinde bulunduysak ya da çok e, bizi böyle tarumar eden bir belgesel izliyoruz mesela ama içimiz çıkıyor falan böyle ki benim hemen çıkar.
Hı hı.
E, o sırada bir şey yediğimizde vücut onu da aslında e, üzüntüyle yediğimiz için e, güzel algılamıyor.
Üzüntüyü yemiş oluyoruz gibi.
Evet, dolayısıyla asla ne kadar aç olursanız olun, e, eğer e, çok üzgünseniz, çok sinirliyseniz e, oturmayın, yemeyin. Yani çünkü o zaman o duyguları da yemiş olacaksınız ve o size geri dönecek, iyi bir şekilde de geri dönmeyecek. Yani her şey bir şekilde, hani benim sloganım hep o, her şey dengedir.
Evet.
Gerçekten e, denge her şeydir. Yani her şeyde, hayatın her alanında buna dönüp bakmak ve ona göre yaşamak e, bizi birçok şeyden kurtarıyor diyebilirim.
Çok güzel. Yani o zaman masaya otururken, yemek yemek için masaya otururken demek ki biraz da böyle bir iyi ruh halinde oturmak, yediğimiz yemeklerden de hem keyif almamızı sağlıyor hem de daha sağlıklı olmasını sağlıyor bizim için.
Evet. Evet. Evet, kesinlikle.
Haklısınız. Peki, e, malum kış aylarına girdik biliyorsunuz. Bu mevsim için özellikle bağışıklığımızı koruyabileceğimiz ya da bizi vücudumuzu daha güçlendirecek bazı beslenme önerileriniz olabilir mi?
Tabii ki. Şimdi sabah uyandık dedik, dilimizi temizledik, burnumuzu temizledik, nasyamızı sürdük. Bu operasyon tamamlandı. Şimdi mutfağa doğru gittik.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Şimdi mutfağa gittik. Öncelikle kettle'ın ya da su ısıtıcısı ya da çaydanlık ne varsa altını bir açtık. Sıcak suya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Çünkü her zaman ılık su içmeye özen gösterelim. Vücut ısısında.
Evet.
Yani dışarı oda ısısı yine bir derece tolere edilebilir ama soğuk su içmek kadar vücuda zararlı başka çok az şey olabilir. Çünkü e, vücudun ateşi var içeride, bir agni ateşi dediğimiz. E, metabolizmamızın da hızlı olması, bizim genç kalmamız vesaire birçok noktada bize yardımcı olan bir ateş bu agni ateşi. E, soğuk su içtiğimiz zaman bu ne yapıyor? Sönüyor.
Evet.
Şimdi o yüzden e, suyu hemen ısıttık. kırk derece ya da otuz altı vücut ısısına yakın bir e, su karışımı oluşturduk kendimize. Onun içerisine hemen e, bir çorba kaşığı limon, bir çorba kaşığı elma sirkesi. Midenizdeki e, duruma göre bakın ama bazılarının mide sorunları olabiliyor, asit olabiliyor.
Onu soracaktım ben de, evet.
Ona göre hani doğru oranınızı bulun ya da sadece sirke ya da sadece limon şeklinde oranınızı doğru bulacak şekilde.
Hı hı.
E, kimisine dokunmuyor, yarım limon sıkıyor mesela. Sadece ben limon suyu istiyorum diyor. Kimisi, ben genellikle sirkeyle ikisini karıştırarak tüketmeyi seviyorum. Fakat ondan önce e, bir macun tarifimiz var. E, o yansıyacak sanıyorum zaten, değil mi?
Evet.
E, onu yine de böyle bir konuşuyor olalım macunumuzun.
Evet, evet, lütfen.
E, karanfil, darüfülfül, e, tarçın, e, zencefil, zerdeçal. Bu beş kalem baharatı alıyoruz. Mümkünse e, çekilecek halde alıp biz çektiriyoruz taze taze. Ve bunu e, ben hepsini birlikte çektiriyorum. Çünkü darüfülfül dediğimiz e, karabibergillerden bir baharat. Uzun kozalağa benziyor. Taş gibi böyle kendimiz hani kıramayız.
Hı hı.
Dolayısıyla onu da e, küçük gramajlarda çekemiyor baharatçılar. Onun dolması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden ben bütün bu saydığım beş baharatı sayıp hepsinden diyorum ki işte e, ellişer gram ya da yüzer gram, iki yüzer gram koyun. Hepsini birlikte çekin diyorum. Onları vakumlatıyorum.
A, harika.
Alıyorum, böyle güzel koyu renk kavanozlarıma koyuyorum. Baharat koyu renk kavoz kavanozda durması gerekiyor. Çekilmişse altı ay içinde tüketilmesi gerekiyor ve ışık almaması, ısı görmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Eee, bu şekilde bir yerde saklayarak balla macun yapıyorum. Boza kıvamında bu, eee, artık Yok, direkt, eee, macun, eee, yapıyorum.
Suyla mı karıştırıyorsunuz?
Nasıl yapıyorum? Eee, bu baharat karışımını aldım ya, büyükçe bir şeye döküyorum birazını tabii ki, yapacağım kadar, kavanozun içine alacak kadarını döküyorum.
Hı hı.
Üzerine bal döküp bal balla ikisini karıştırarak Evet, getiriyorum, eee, ve, eee, bunu çünkü, eee, Ayurveda'nın da çok önemsediği diğer bir konu şu: Bal, eee, kaynar bir şeyle bir araya geldiğinde toksin oluyor, direkt zehir oluyor.
Ha, balla macun kıvamına getiriyorsunuz. Öyle mi?
Evet, asla, eee, kaynar bir şeyle bir araya gelmemesi gerekiyor.
O zaman, eee, özellikle çocuklar ballı süt içme, yani anneler çocuklara ballı süt içirirler.
Çaylara da.
Bu da çocuklar için zararlı bir şey oluyor.
I ıh. Çok zararlı. Anca ılık, yani k bu vücut ısısında kadar düştüyse o zaman yapabiliriz. Çaylarda da böyle ama kaynar bir şeyde bal pişme refleksi gösterdiği anda zehir oluyor.
A.
Dolayısıyla, eee, bunu biz, hani, eee, ne yapıyoruz? Pratik bir şekilde tüketmiş oluyoruz. Bu bağışıklığımızı yukarılara çıkaracak hem de metabolizmamızı hızlandıracak.
Evet.
Çünkü sabah ağzımıza ilk giren iş bir tatlı kaşığı bu ballı macundan olacak.
Hı hı.
Üzerine hemen bir büyükçene bir bardak limonlu, eee, sirkeli ılık suyumuzu içiyoruz. Tabii oturarak. Ayurveda bunu da çok önemser.
Hı hı.
Her zaman oturarak içiyoruz, ayakta içmiyoruz. Çünkü ödem yapabiliyor ayakta. Yani su içmek bile kilo yapabiliyor dedikleri bu. Yani ayakta soğuk s Evet.
O zaman su içsem kilo alıyorum diyen kişilere bakmak gerekiyor, değil mi?
Evet.
Ayakta mı içiyorsunuz, oturarak mı içiyorsunuz diye.
Evet, evet. Yani, eee, bir danışanım, eee, firmada böyle, eee, sürekli sahada çalışan, eee, bir adam. Dedi ki ben dedi kilo vermem dedi durdu. Şimdi çok güzel bir şekilde kilo veriyordu.
Hı hı.
Birlikte çalışıyoruz falan böyle dakika dakika işte yazıyor. Şöyle işte iki gün geçti şu kadar kilo verdim falan filan çok güzel. Bir görüşmemizde dedi ki ya dedi hocam dedi durdu benim kilo vermem dedi yani. Dedim bir, fazla klimalı ortamda mı? Saha, çok mu s- açık, çok mu soğuk? Ay evet dedi üşüyoruz.
Hı.
Vücut bir defa şişme, hava refleksi.
Evet.
Şişti. Şimdi ne yapacaksın? Öyle bir ortamdan çıkınca hemen kaynar su, bir şey. Hani onun zıttını vermen gerekiyor. Hani, eee, Ayurveda biraz matematik teknik işi. Hani zıtlar birbirini, eee, kompanse edebilecek bir noktaya geliyor.
Evet.
Çok soğuk aldıysam hemen sıcak gibi. Eee, sonra dedim ki, peki dedim su tüketimi. Aa hocam dedi çok güzel su içiyorum dedi. Hem nasıl çok güzel içiyorum dedi. Peki dedim suyu nasıl içiyorsun dedim. Eee, işte o, yani içiyorum şişe şişe içiyorum dedi. Suyun dedim soğuk mu? E, soğuk. Eee, bir de ayakta mı içiyorsun? Evet. Hayda, işte ne yapıyor? Vücut artık onu löp diye iniyor ve vücutta onlar bir şişkinlik olarak geri geliyor. Bunlar da önemli baktığımız zaman. Yudum yudum içmek, oturarak içmek, vücut ısısında içmek. Bu bile o kadar önemli bir bilgi ki hayat konforunu çok yükselten bir bilgi.
Programımızın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Ayurveda'nın günlük rutinlerini ve kadın sağlığına etkilerini konuşuyor olacağız. Emel Hanım'a bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kadın Dönüşüm Akademisi kanalımıza abone olmayı ve programımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.